Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerden birkaç bir şey isteyeceğim ve benim benim hakkımda bilmediğiniz birkaç bir şey söyleyeceğim. Sanırım e, benim yakın arkadaşım değilsiniz. Bunları bilmiyorsunuzdur. E, bugün onları, onları söyleyeceğim. E, ilk başta arkadaşlar e, istediğiniz oyundu, cart curttu, şeydi. E, istiyorsanız yani çekerim. Hem de çok zevkle çekerim yani çünkü siz istiyorsunuz. Ondan sonra <coughs> e, benim bilgisayarımın kaldırabileceği oyunlar olması gerekiyor. E, benim şöyle göstereyim arkadaşlar Steam hesabım. E, böyle oyunlar var arkadaşlar. Korku oyunu derseniz arkadaşlar Dead by Daylight'i indireceğim. E, ama deyin ki bayağı bir altımıza kaçırmak istiyoruz falan derseniz Emily Wanted to Play'i indireceğim. Ama diyelim ki birazcık savaş oyunu istiyoruz derseniz şey e, Borderlands ikiyi indirme imkanım olabilir. E, bizim birkaç arkadaş daha var oynayabileceğim. Ondan sonra belki e, şu parayla belki bir e, sizin istediğiniz oyunu alabilirim. Onu da düşünüyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Steam profil, bir dakika şuradan ha. Steam profili hesabım bu arkadaşlar. Eee hatta şimdi buradan da değiştireyim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir zor bulunan bir e, şey. Sis değil de. Aynen abi şöyle bir Emincan oyunda arkadaşlar ismi artık. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> ee, bir de şey benim envanterim soranlar olmuş. Ee, arkadaşlar ben envanterimi göstermeyi seven bir insan değilim. Yani envanterimi göstermem de açıkçası yani çünkü e, benim e, bu envanteri göstermeden önce hesabım soyuldu. Şunlar da hala satışta, satılacak onlar da. Ondan sonra <clears throat> önerebileceğiniz bedava oyunlar vardır. Eyvallah, onları oynarız. Kütüphanemde gördüğünüz gibi arkadaşlar şu oyunları önerebilirsiniz. Yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar ve ee, diyelim ki C S G O mu çekeyim? O kadar beğenin. Minecraft mı çekeyim? O kadar dislike atın. Eminim yani bak, o kadar dislike atın. Kaç kişi dislike atacak çok merak ediyorum artık. Ondan sonra ee, yani arkadaşlarımla birlikte mi çekeyim Minecraft'ı, yoksa tek başıma mı çekeyim, yoksa Egg Wars mı gireyim, Bed Wars mı gireyim? Ondan sonra olmadı e, Survival Games mi gireyim?
Ee, başka ha Build Battle mı gireyim? Başka da bilmiyorum yani. Arkadaşlar yani ne, e, bir de aynen neye girmemi istiyorsanız onu yazın yorumlara arkadaşlar. Ne oynamamı istiyorsanız onu da yazın arkadaşlar. E, ben Borderlands ikiye e, çok önceden en sevdiğim oyundu arkadaşlar. Nereden baksanız ben de bir senedir var. Ama bilgisayarım e, bilgisayarım benim birazcık kötü olduğundan dolayı elli üç dakika oynayabildim sadece. Şimdi Semih aramazsa çok güzel olacak. Ondan sonra e, arkadaşlar bir de şey yapacağım. E, e, şey yapacağım. E, şimdiden tabii söyleyeyim. Bütün arkadaşlarınıza söyleyin. bin aboneye özel bu hesabı şey yapacağım arkadaşlar. E, bu hesabı ne, ne deniyordu lan ona? Dur hatırlayacağım. E, heh, çekilişe koyacağım arkadaşlar ve ben kendime yeni bir hesap açacağım. bin abone özel. Yani ne kadar çok arkadaşınız varsa çağırırsanız beni çok mutlu edersiniz. E, ne kadar fazla abone o kadar fazla çekiliş demektir arkadaşlar. E, ben çünkü bu parayla yani bir tane e, bir kırmızı çizgi çekilişi yapmak isterim yani arkadaşlar. E, çekilişe katılmak isteyenler e, yorumlara e, şey envanter, bir dakika şunu şuradan profil e, profil düzenliydi herhalde, o öyle hatırlıyorum. Gizlilik bakayım. Ha yok, buradan değil. E, şu bir dakika şurayı e, şöyle göstereceğim. Şunu şöyle bir alta alayım. Aynen, şunu da şöyle. Heh. Şuradan arkadaş ekleden. <coughs> Şöyle. Ha, tamam zaten çıktı. Şurada çıkan U R L olacak arkadaşlar. Tıkladığınız zaman şurada bir U R L çıkacak. I P işte. Her ne yaptıysa siz ne diyorsanız. O e, şey şurada. Tam şurada e, şey ya dur neyse onu şey yapmayayım. E, katılmak isteyenler bir, bir yazsın arkadaşlar. Ve ben e, sırasıyla YouTube isimlerinizi bir kağıda yazacağım ve facecam'le bir şekilde kağıttan böyle elime çıkan ilk kağıdı açacağım ve A K kırk yedi kırmızı çizgiyi kazanan o arkadaş olacak. Tabii bunu ne zaman yapabilirim? yedi gün sonra yapabilirim. Neden? Benim pazar banım var. Bilgisayar format atıldı. Ee, birazcık daha e, şey, birazcık daha iyi oynayabilmem için. Ondan sonra arkadaşlar bu kadar. Ee, bir de benim hakkımda bilmediğiniz birkaç bir şey daha var. Ee, ben bazen oyunlarda e, sinirden dolayı ağlayabiliyorum. Yani bebe gibi ağlama falan derseniz yani yani ban atma olasılığım var. Ondan sonra oyunlarda ben böyle bayağı bir sinirlenip bağırabilirim yani. O yüzden videolar biraz kısık sesle e, dinlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ondan sonra e, Çekiliş için Çekiliş için ee, şey kasa açılım videosu çekmeyi de planlıyorum arkadaşlar. Ee, bir bu ayın on beşinde, aynen bu ayın on beşinde A K kırk yedi e, şey e, kırmızı çizgi e, şeyini ne deniyordu lan, dur şimdi unuttum. Heh, çekilişini yapmazsam kasa açılım yapacağım ve ondan güzel bir şey çıkarsa onu çekilişe koyacağım. Ama tabii ki ben risk yapmayı sevmiyorum ya da şey yapacağım. O kasa açmak için kullanacağım parayı gideceğim bir tane Asimov alacağım, onu çekilişe koyacağım. Bence daha mantıklı olur ve daha güzel olur. <coughs> Ama tabii e, arkadaşlarınızı da çağırabilirsiniz arkadaşlar. Şansınızı deneyebilirsiniz. Her türlü yani. E, e, çekilişe katılmak için tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Çünkü şey e, birkaç arkadaş yapmıyor. Çekilişe katılabilmek için e, yorum kısmına e, şey yazın. Çekilişe katılmak istiyorum yazın. Bir de e, şey Steam adınızı ve Skype adınızı verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, bir de tek bir tane şey Skype'da böyle bir dakika kırk tane çıkıyor ya, e, o çok sıkıntı oluyor. O yüzden arkadaşlar tek bir tane olmasına dikkat edin. Arkadaşlarınızdan yardımlaşın. Ee, yani saçma sapan bir isimler koyun yani benimki gibi. Emocan P Puvo siz siz P V P bunun gibi arkadaşlar. Mesela buraya Aptal Koca Baba Soh. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hiçbir tane bulamadı. Ee, bunun gibi yani böyle bir tane çıkacak. Burada bir tane çıkacak. Ve ben ona görün, e, görüntülü bir şekilde böyle A K kırk yedi kırmızı çizgisini vereceğim arkadaşlar. Hem de bunu videoda vereceğim. E, çünkü e, bazı şeyler var. Çekiliş yapıyorlar çünkü vermiyorlar. Ben onlar gibi değilim arkadaşlar. Hatta video çekip YouTube'a da atacağım arkadaşlar. Atmazsam e, bilin ki bu kanalı bırakmışımdır. E, o da olması çok zor bir şey ya da o gün internetim yoktur. Neyse çok fazla konuştum. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Çekilişe katılmak için altı çekilişe katılıyorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de e, Asimov mu yoksa A K kırk yedi kırmızı çizgi mi istiyorsanız Asimov almam da. Ya şu... Hmm. Sus sus. Gerizekalı. Ee, ne koyabilirim çekilişe? Vurma vurma can yapıyor. Vurma sikerim ananı. <laughs> Kardeşim çıldırdı çekilişi duyunca ben de katılacağım diye. Ondan sonra arkadaşlar çekilişe katılmak için tekrar söylüyorum ki e, unutmayın diye. Çekilişe katılabilmek için altta e, çekilişe katılıyorum yazacaksınız. E, bir de e, videoyu ya be, C S G O istiyorsanız beğenmeyi, Minecraft istiyorsanız da dislike atmayı, başka bir oyun istiyorsanız da yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve kanalıma abone olduğunuz için hepinizden çok mutluyum arkadaşlar. E, kendinize dikkat edin. Bay bay.